Meram Belediyesi filosuna dahil edilen 41 milyon lira değerindeki 37 yeni araç törenle tanıtıldı.
Eksikliği hissedilen araçların belediyemize kazandırılması ve ömrünü tamamlamış olan eski araçların da yenileriyle değiştirilmesiyle birlikte ilçemizin önemli ihtiyaçlarından bir tanesini daha inşallah hep beraber çözmüş olduk. Hizmetlerimizi daha kaliteli ve nitelikli, daha hızlı ve verimli yapmamıza olanak sağlayacak.
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, araçların kazasız belasız Konya'ya hizmet etmesini temenni etti.
Ve bu araçlarımız inşallah yıllarca hizmet verecek. Bu araçların alınmasında hem bakım onarım giderleri azalmış olacak hem de kullanan kardeşlerimiz, işçi kardeşlerimiz, şoföründen yağcısına kadar daha güvenli, daha huzurlu, daha verimli bir çalışma ortamında çalışmış olacaklar.
AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı da Konya belediyelerinin hizmette yarıştığını ifade etti ve ekledi.
Bu iş makinalarımız ve araç filomuz gerçekten önemli. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere tüm ilçe belediye başkanlarımız vatandaşımızın beklediği hizmetleri en üst seviyede yapabilmek için gece gündüz uğraşıyorlar. Her bir araç, her bir makine bu şehri güzelleştirmek, bu şehrin standartlarını artırmak, daha hızlı bir şekilde hizmetleri vatandaşa sunmak için hizmete giriyor.
Konya'nın geleceğini inşa etme çabası içerisindeyiz diyen Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay konuşmasını şöyle sürdürdü.
Hazreti Mevlana diyor ki çalışan kişi Allah'ın sevgilisidir. Biz de bu aşkla, şevkle gece gündüz demeden çalışıyoruz, gayret ediyoruz, çaba sarf ediyoruz. Bu vesileyle bu yeni araçların da ilçemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Kullanacak arkadaşlarımıza kazasız belasız günler temenni ediyorum. Alet işler, el övünür. Bu araçlarda Meram'ımızda önemli işler görecek.
Yeni araçlar dualarla hizmete alındı.